Arkadaşlar merhaba, günaydın. Herkese iyi günler dilerim. Arılara hava güneş çıktı. Kaç gündür yağmurluydu. Bakım yapma şansı bulabildim bugün ilk defa. Doktor Gerhard Liebing yöntemiyle formik asit veriyorum. Bir tane kartonu böyle çerçevelerin üzerine hazırladım, kestim. Çerçevelerin üzerine koydum. Üzerine de havlu peçeteyi şöyle göstereyim. Açılırsa. Heh. Havlu peçeteyi şöyle tek yaprak ikiye katlayıp üzerine koyuyorum. Ondan sonra da önce alıştırmak için iki milimlik formik asidi peçeteye sıkıyorum. İşlem bu kadar. Bedava.